Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Bu kanalın ilk videosu arkadaşlar. Bugün Reeder telefonlarda üç tuşla gezinme ya da hareketle gezinme nasıl yapılır ona bakacağız arkadaşlar. Çoğu kişi bu videoyu çekmemiş arkadaşlar. O yüzden ben çekeyim dedim. Ee, arkadaşlar ilk videom olduğu için eğer videoyu beğenirseniz, işinize yararsa kanalıma abone olup bu videoya da like atmayı unutmayın ve yoruma oldu yazın arkadaşlar. Yani çoğu kişi inanmıyor buna. Hemen arkadaşlar videomuza geçelim. Ayarlar kısmına giriyoruz. Burada arkadaşlar bir sürü şey var. Burada arkadaşlar şurada el işareti olan hareket ve tuşlar bölümüne tıklıyoruz. Sonra sanal tuşlar ve tam ekran hareketleri arkadaşlar. Hareketle gezinme ve üç düğmeli gezinme var arkadaşlar. Gördünüz mü? Hareketle gezinmeyi mesela seçerseniz o oluyor. Deneyelim. Seçtim. Anladım diyorsunuz. Gördünüz mü? Alta hareket geldi. Hatta şöyle çekelim. Ben buna alışkın olmadığım için arka... Aha, çektim. Nasıl çekildiğini tam bilmiyorum. Tekrar buraya giriyoruz. üç düğmeli gezinmeye de tekrar alabiliyorsunuz arkadaşlar. Gelecek. Geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. üç düğmeli gezinme bence daha kolay. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, güzel kalın.